COVID-19 testinin pozitif çıkması üzerine hastanede ve evinde gördüğü tedavi sürecini tamamlayan Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel yeniden görevine başladı.
Allah bundan daha şeyini göstermesin. Biz yaşadık, Allah kimseye yaşatmasın. Çok sağ olun. Bugüne kadar da göstermiş olduğunuz hem başkan yardımcılarımız, hem teşkilatımız, hem meclis üyelerimiz, müdürlerimiz, yani daha doğrusu tüm personel. Hepinizden Allah razı olsun. Ben sizden memnunum, Allah da sizden memnun olsun. Çok sağ olun.
Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel yaklaşık bir aydır gördüğü COVID-19 tedavisinin ardından bugün yeniden Alanya Belediyesi'ndeki görevine döndü. Başkan Yücel'i Alanya Belediyesi önünde Alanya Ülkü Ocakları Yönetimi ve üyeleri meşaleler ve pankartlarla karşılarken Alanya Belediyesi meclis üyeleri ve personeller de karşılama töreninde hazır bulundu.
Sağ olun arkadaşlar.
Alkışlar eşliğinde makama çıkan Başkan Yücel, meclis üyelerine ve tüm personele yokluğunda gösterdikleri özverili çalışmalardan dolayı teşekkür etti.
Allah bundan daha şeyini göstermesin. Biz yaşadık, Allah kimseye yaşatmasın. Çok sağ olun. Bugüne kadar da göstermiş olduğunuz hem başkan yardımcılarımız, hem teşkilatımız, hem meclis üyelerimiz, müdürlerimiz, yani daha doğrusu tüm personel. Hepinizden Allah razı olsun. Ben sizden memnunum, Allah da sizden memnun olsun. Çok sağ olun.
Öte yandan Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel'in önümüzdeki 3 aylık yeni dönem kararı da ortaya çıktı. Başkan Yücel'in sabah saatlerinde Alanya Belediyesi'ne gelerek ortalama 60 dakika duracağı, önemli görüşme ve randevuların bu bir saate sığdırılacağı, ardından Başkan Yücel'in yatırım ve çalışmaları incelemek için belediye binası dışına çıkacağı ve günün büyük bölümünü de istirahat ederek geçireceği öğrenildi. Başkan Yücel'in üst düzey randevu talepleri dışındaki tüm ikili görüşme taleplerini başkan yardımcılarına havale ettiği ve doktorların da tavsiyesiyle önümüzdeki 3 ayın bu şekilde değerlendirileceği gelen haberler arasında.
Bir an önce yani bu dünyayı bu şeyden, felaketten kurtarsın.